Ecel ertelenir mi? Ecel ertelenmez. Ayet-i kerimede fe izâ câ eceluhum, ölüm vadeleri geldiği zaman lâ estehirûne sâaten ve lâ estekdimûn. Bir an ne geri ne ileridir. Peki işte bunu söylerken tabii burada hadis-i şerifler var. Diyor ki o zaman bazı hadis-i şeriflerde diyor ki sıletu rahim tezidü fil umur. Sıla-i rahim yapmak, akrabayı arayıp sormak, onlara yardım, ihsanda bulunmak ömrü uzatır. Bu hadis-i şerif sahihtir. Yine bir hadis-i şerif. La yeruddul kazâ ille dua. Allah'ın belalarını ancak dua geri çevirebilir. Bela gökten inerken dua yerden çıkar. Havada kapışırlar. Ve o dua o belayı sahibinin başına indirmez. Ve inne dua vel belâ leyatelican ilâ yevmil kıyamet. Kıyamet gününe kadar diyor kapışmaları devam eder. Duamız bulunsun. Peki kazayı ancak dua geri çevirir. Ve lâ yezîdü fil umri illel birru. Ömrü de ancak iyilik yapmak artırır. Yani hakikaten bir hayır yaparsın, bir sadaka yaparsın, bir çıplığa giydirirsin, bir fakiri doyurursun, bir borçluya yardım edersin. Allah ömrüne bereket verir. Bunlar var. O zaman ecel ilerlemiş olmuyor mu? Yok. Ya nedir bu? Allahu Teala'nın iki türlü takdiri vardır. Biri muallaktır, biri mübremdir. Muallak askıdadır, mübrem kesinleşmiştir. Askıda olan da şöyle bir şey vardır. Bu kulum ana babasına iyi davranırsa 100 sene yaşayacak, ana babasına kötü davranırsa 60 yaşında ölecek. Veyahut bu kulum falan fakire şuna buna iyilik yaparsa 80 sene yaşayacak, iyilik yapmazsa 40 yaşında gidecek. Bunlar hepsi muallak, askıdaki kazadır. Ama mübrem olan, kesin olan da melekler burayı görür. O kesin olanı görmez. Kesin olan da ne var? Peki Allahu Teala bu adamın anne babasına iyilik yapıp yapmayacağını ezelden bilir mi? Bilmese benim gibi ne farkı kaldı? Haşa, cahil olur. Cahile ilah olmaz ki. O zaman Allahu Teala bu kulun sadaka vereceğini, verip vermeyeceğini bilir mi bilmez mi? Bilir. O zaman askıdaki takdirde böyle yapmıştır. Ama kendi katındaki levh-i mahfuzdaki mübrem olan kat'i kaza ve kaderde bu ana babasına iyi davrandığı için ömrü 100 senedir diye sabit olmuştur. Dolayısıyla bu artırma nisbidir, görecelidir. Tabii ki hadis-i şerifler yerindedir. Sen bunu bilmediğin için, senin hakkındaki takdir edilen ömrü bilmediğin için, hakkındaki kaza kaderi bilmediğin için sen hayır yap, sen dua yap, sıla-i rahim yap, iyilik yap. Allah bereketini ihsan edecektir.